Sabah kalkıyoruz, geliyoruz, atlarımızı falan yıkıyoruz. Ondan sonra kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvaltıdan sonra öğrencilerimiz geliyor, eğitimlerimiz oluyor, safarilerimiz oluyor. Seanslarımız var. 20 dakika, yarım saatte 600 TL. İlgileniyoruz böyle. Mesela engelli öğrencilerimiz var, yardımcı oluyoruz. Kolejde gelen öğrencilerimiz var. At biniciliğini öğretiyoruz mesela. Ok binicilik dersimiz var mesela, okçuluk dersimiz var, binicilik dersimiz var. Onları öğretiyoruz. Bir kişi yani ortalama 5-6 seanstan sonra maksimum öğreniyor mesela her şeyi. Attan korkusunu yeniyor. Atla bir bağ kuruyor. Safari turlarımız da sahil kenarında oluyor. Bir saate yakın bir süreç var. Bir parkurumuz var mesela. Orada çekimlerimiz oluyor. Çok güzel bir vakit geçiriyoruz. 5-6 yıl oldu çiftlik açılalı ama bayağıdır at işiyle falan, hayvancılıkla falan uğraşıyoruz. Çok güzel bir şey. Yani stres, sıkıntını, her şeyini atıyor. Yani çok güzel bir gün geçiriyor insana. Yani her sabah duşunu aldırıyoruz. Onunla beraber vakit geçiriyoruz. Elma, havuç, şeker. Bu şekil günümüz gidiyor beraber. Bu şekil bağ oluşturuyoruz birbirimizle. Hayvancılıkla uğraşmak gerçekten çok güzel bir şey. Hani huzur verici bir şey gerçekten. Hani bir atla bir bağ kurmak istiyorsan o ata sahiplenmen gerekiyor. Yani kendini hissettirmen gerekiyor. Karşındaki insanı çok güzel hissedebiliyor. Hisleri çok kuvvetli. Ona nasıl davranacağını mesela biliyorlar. Hani elma, havuç vererek bağ oluşturabilirsin mesela, severek bağ oluşturabilirsin onunla beraber. Baktığın zaman hissedebiliyorsun onu da sen. Dili olmadığı için sen hissedebiliyorsun onu da. Güzel geçiyor yani, hayvanlarla olmak güzel bir şey. Hani zor gününü hiç geçirmedim ben. Hep mutlulukla bu işi yaptım. Mutlulukla da devam edeceğim.